Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili Başakların akıllarındaki kişi 15-30 Mayıs arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali ne yönde olacak ve en önemlisi size karşı nasıl duygular içerisinde olacak? Neler hissediyor? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Şimdi sevgili Başaklar, ben sizler için kartlarımı karıştırıyorum fakat lütfen sizler de aklınızdaki kişiye konsantre olmayı unutmayın. Bu arada her aklımdaki kişi videosunda hatırlattığım için bir kez daha söylemek istiyorum ki aklımdaki kişi dediğimizde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız birini düşünmeyelim. Elbette o da olabilir fakat küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız için de dinleyebilirsiniz bu videoyu. Görüşemediğiniz bir aile bireyiniz için de izleyip dinleyebilirsiniz. Bu da önemli bir hatırlatmadır. Şimdi sevgili Başaklar, aklınızdaki kişi artık her kimse hayatınızda ne pozisyondaysa 15-30 Mayıs arasında genel anlamda bakalım nasıl bir duygu durumda olacakmış. İki tane kart birden geldi. İkisini de aldım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak isterim. Kişisel olarak da benden seans alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor efendim. Evet, şimdi gelelim aklınızdaki kişinin 15-30 Mayıs arasındaki genel duygu durumuna. Parasal anlamda bazı kaygılar taşıyor gibi. Ve bu enerjiyle bu sürece başlıyor aklınızdaki kişi sevgili Başaklar. Çalışan birisi ise iş yerinde bir sorun olabilir, bir iş kaybı korkusu olabilir ya da ya ben bu işi artık bıraksam mı, bu işten bir çıkıp yakamı kurtarsam mı, ama bunu yaparsam maddi anlamdaki sıkıntılarımı nasıl hallederim kaygısı olabilir. Bazı yatırımlar yapmış olabilir. Onlarla ilgili doğru yatırım mı yaptım gibi bir kaygı olabilir. Miras, nafaka, tazminat işi olabilir. Oradan böyle beklentimi tam karşılayabilecek miyim kaygısı olabilir. Yani böyle parayla ilgili kaygısal bir süreçten geçiyor. Bu tabii ki çok ciddi bir para problemine de yani çok ciddi bir para problemi de yaşıyor olabilir ama paralı bir insansa bile dediğim gibi yatırımlarıyla alakalı vesairesiyle ilgili böyle kaygılar da taşıyor olabilir. Gündeminde böyle bir parasal konular, parasal kaygılar, doğru yatırım yapmalar, parasını iyi değerlendirmeler gibi durumlar söz konusu.
Bunun yanı sıra yine bu aklınızdaki kişinin hayatında maalesef ki gizli düşmanı var sevgili Başak Burçları. Gizli düşman hep söylüyorum en tehlikeli olanıdır diye. Çünkü yani açık açık düşmanlık yapan birisini biliriz ve zaten ondan bazı hamleler bekleriz ve kendimizi de belki bir şekilde koruruz. Ama gizli düşman burada dost gibi görünen düşmanlardan bahsediyorum. İşte bu ciddi manada bir sıkıntıdır. Ve bu aklınızdaki kişinin hayatında böyle onu belki dost gibi görünerek yanlışa yönlendiren, onda böyle negatif enerjiye sebep olan, belki kendi problemleriyle bu aklınızdaki kişinin enerjisini düşüren böyle biri var ve artık bu kişi her anlamda bu aklınızdaki kişi de huzursuz aslında ediyor. Ama niyetini fark edebilecek mi? İşte orası muamma. Dilerim ki fark eder. Aslında iyi niyetli olmadığını, aslında ona dost olmadığını dilerim ki fark eder. Ailesiyle alakalı ufak tefek problemleri olabilir ayrıca. Yani göbek bağıyla alakalı ufak tefek problemleri olabilir aklınızdaki kişinin ve bu süreçte onları çözmek adına bazı hamleler yapacak olabilir ki çözer gibi de duruyor. Yani ailesiyle alakalı bazı problemler varsa ve onun çözmesi gereken problemlerse özellikle bunlar üzerinde duracak ve bu problemleri çözecek ve bir şekilde o aile huzurunda sağlayacak gibi duruyor. Çünkü bu konuyla ilgili zaten kendine güveni de olan bir insan ve sözü de yani geçen bir insan. Sosyal çevresinde, aile içinde sözü de geçen ve sözü de dinlenen birisi ve bunun da farkında. Belki de o sebeple böyle bazı problemlere, bazı konulara bir el atacak ve onları da bir çözüp halledecek gibi duruyor. Ve bakın 15-30 Mayıs arasında bu aklınızdaki kişinin hayatında kalıcı olarak bir değişim ve bir güzellik var. Yani iş değişikliği olabilir, okulla ilgili bir durum olabilir, hobileriyle ilgili bir durum olabilir. Şimdi aklınızdaki kişinin tabii yaşadığı hayatı düşünün. Ona göre siz benim bu söylediklerimi yorumlayın kendi içinizde. Hayatının bu döneminde hakikaten onun için hem kalıcı hem değişim hem de olumlu bir gelişme olacak gibi duruyor sevgili Başak Burçları. Şimdi asıl merak edilen yere geldik. Bundan çok eminim. Çünkü kişisel seanslarımda da aklımdaki kişi açılımlarında en çok bu soru geliyor. Bana karşı ne düşünüyor? Beni özlüyor mu? Beni merak ediyor mu? Ben de onun aklında mıyım? Şimdi bakalım bu soruların cevabı için kartlarımız bize ne söyleyecek? Ben kartlarımı yine sizler için karıştırıyorum ama aklınızdaki kişiye lütfen yine konsantre olmayı unutmayın sevgili Başaklar ve bakalım aklınızdaki kişi sizin için Ne düşünüyor, ne hissediyor? Bu arada tabii ki bunun genel bir bakım olduğunu da unutmayalım. Bunu da hep hatırlatıyorum. Genel bakımlarımda %100 nokta atışı yapma şansım yok. Bu sebeple hep söylüyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da izleyip dinlesinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Bu da önemli bir hatırlatma sevgili Başak Burçları. Şimdi haberler biraz sıkıntılı. Sizinle ilgili bir kere şunu en merak ettiğiniz şeyi en başta söyleyeyim. Yani sizi merak ediyor mu? Ediyor. Sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Fakat elim kolum bağlı diyor. Bakın bir negatif enerji var bir kere aranızda sevgili Başak Burçları. Yani şimdi bunu negatif enerji dediğimde hemen biri bize büyü mü yaptı gibi düşünmeyin. Evet bazılarınız için bu da olabilir ama bir nazar enerjisi, bir kem göz enerjisi net var. Bilginiz olsun. Bir nazara gelmişsiniz yani. Ya da gelmek üzeresiniz. Dikkat edin. Hatta şu anda görüştüğünüz birisi ise yüksek ihtimalle ufak ufak böyle sorunlar yaşamaya başlamışsınızdır. Görüşmediğiniz biri niyetiyle izleyip dinliyorsanız da barışma için bu tarih pek uygun değil gibi duruyor. Çünkü karşı taraf, yani aklınızdaki kişi diyor ki benim elim kolum bağlı. Ve size karşı bir şeyin egosunu yapıyor sevgili Başaklar. Yani normal şartlarda çok egolu biri gibi durmuyor bu arada. Öyle bir karakteri yok ama bir şey onu bir üzmüş ya da belki çok kırmış. Böyle bir şeyin egosunu yaptığı da net bir şekilde burada görünüyor. Bu durum onu üzüyor mu? Sizinle arasının kötü olması ya da kötüye doğru ilerlemesi, gerginlikler yaşanması ya da belki de bir küslük var. Yoksa bile dediğim gibi böyle bir gerginlikler var. Bu durum onu üzüyor mu? Kesinlikle üzüyor. Çünkü hakikaten size karşı sağlam duyguları var bakın bu aklınızdaki kişinin. Yani yaşadığınız şey şu anda hali hazırda gönül ilişkisi ise ya da geçmişte gönül ilişkisi yaşadığınız birisi ise gerçekten güçlü duygularla bağlı size. Bir arkadaşlık, dostluk ilişkisi ya da bir aile bireyi niyetiyle de izleyip dinliyorsanız yine duygularınız karşılıklı, yine size güçlü duygular besliyor. Uzaktan uzağa böyle beğendiğiniz birisi ise yine hisler karşılıklı, güçlü duyguları var. Fakat dediğim gibi egosal bir durum var. Negatif enerjiler var. Bütün bunlara rağmen aklındasınız. Bütün bunlara rağmen ego yaptığı şeyler olmasına rağmen sizinle gergin olmak hiç hoşuna gitmiyor. Bu durum onu üzüyor. Ama bazı şeylerin sonlanması gerektiğini düşünüyor. Bu son, ilişkinizin sonlanması artık bir daha görüşmemek anlamında söylemiyorum bunu. Bu artık onu egosal olarak hangi konuda yıprattınız ya da belki o öyle algıladı. Siz hiçbir şey yapmadınız ama onun bir şekilde bir gururu kırıldı.
O konuyla ilgili bir takıntı yapmış ve bu durumun sonlanması gerekiyor ki size bir adım atsın. Yani o takıntının sonlanması, belki bu durumu hazmetmesi, belki bir yanlış anlaşılma varsa bunun ortaya çıkması. Yani bunun bir sonlanması gerekiyor ki size karşı daha pozitif bir insan olabilsin ki üzerinizdeki nazar enerjisi, kemgöz enerjisi, yani negatif enerjiler de aslında işi biraz zorlaştırıyor. Belki de onun yanlış şeyler düşünmesine sebep oluyor bu negatif enerjiler. Bununla ilgili de kesinlikle bir enerji çalışması tavsiye ediyorum. Siz sevgili Başaklara bilginiz olsun. Ama yolun sonunda, yani daha doğrusu genel anlamda aklında olduğunuzu, bir küslük, dargınlık varsa bu dargınlığın bir gün mutlaka sonlanacağını ama o süreç için bu tarihin uygun olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü duygular karşılıklı, çünkü duygular sağlam. Her ne kadar egosal durumlar veya negatif enerjiler olsa da bir şekilde bir şeylerin yolu bulunacaktır diye düşünüyorum. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi mutlaka rica ediyorum. Çünkü en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları, bunu hep söylüyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar lütfen herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.